İspanya'nın izbe bir köyünde faaliyet gösteren gizemli bir tarikat lideri sahip olduğu parazitin gücüyle herkesi kontrol etmektedir. Köyün sakinleri tamamen akıl sağlığını kaybetmiş bir şekilde ortak bir aklın komutlarıyla yaşarlar. Daha da kötüsü bu izbe köyden dışarıdaki dünyaya korkunç bir mesaj gidecek, tarikatın muazzam gücü herkese gösterilmeye çalışılacaktır. Bu sapkın inancı bütün dünyaya yaymak isteyen ve planlarını da buna göre şekillendiren liderin adı Osmund Saddler'dır.
Saddler! Ah, yes, the time has come for this lamb to join our covenant. Oh, blessings unto him and the sweet mercy they bring. Exalt all and let it be so. Leon! Go!
Los İlluminados tarikatının acımasız lideri Saddler aslen buz gibi bir adamdır. İşler yolunda gitmediğinde bile sakinliğini korur ve her zaman bir planı varmış gibi görünür. Soğukkanlı olmanın adeta bir tezahürü olan bu adamın geçmişi hakkındaysa pek bir bilgi bulunmaz. Hatta İspanyolca olmayan adını da hesaba katarsak kesin olmamakla birlikte kendisinin bu köye dışarıdan geldiğini ya da başka bir deyişle bir yabancı olduğunu söylemek mümkündür. Nitekim Saddler hayatının bir noktasında Las Plagas'ı keşfeder ve olaylar başlar.
Welcome, my children.
Kaynaklara göre Saddler'ın ilk keşfi Salazar Kalesi'ndeki madenlerde ortaya çıkar. iki binlerin başlarında bölgeye girer ve Ramon Salazar'ı ikna edip kazılar yaptırır. Ramon Salazar'ın ataları geçmişte Los İlluminados tarikatıyla savaşmış, hatta köy üzerinde bir süre devam eden hakimiyetlerini sonlandırmıştır. Bu savaşın en büyük faturası tarikatın gücünü simgeleyen parazitin kale içerisindeki madenlere gömülmesidir. Yani vakti zamanında Salazar ailesi tarafından tarihe karışan tarikat yine Salazar ailesinin bir ferdiyle yeniden ayağa kalkacaktır.
You are nothing if not unyielding, Mister Kennedy. However, I'm afraid it ends here. Expel this intruder!
En nihayetinde Saddler dediğim gibi Ramon'u ikna ettikten sonra veya tırnak içerisinde manipüle ettikten sonra kazılara başlanır. Saddler'ın önceliği sadece parazitin fosilleşmiş kalıntılarını bulmak olduğu için ne gibi bir şeyi tecrübe edeceğini henüz bilmiyordur.
Çünkü Las Plagas öylesine ilginç bir yapıya sahiptir ki yıllar yılı madenlerde gömülü olmasına rağmen hala canlı olarak kalabilmiş, gözle görülemeyecek kadar küçük spor formunu almış, hayatta kalmıştır. Saddler parazitin bu özelliğini kazı yapan köylülerin enfekte olmasıyla öğrenir. Zavallı köylüler soludukları her nefeste içerilerine bir miktar parazit çekiyor. Bu parazit vücutlarında hızla büyüyor ve gün sonunda asıl formunu ortaya çıkarıyordur. Saddler Las Plagas'ın yapabildikleriyle büyülendikten sonra paraziti daha fazla inceleyebilmek için köyün yakınındaki adada bir araştırma tesisi kurar. Burada parazitin genetiği hakkında önemli ölçüde deneyler yapacak, tarikatın yeniden ayağa kalkmasını sağlayan ilk adımları bu sayede atacaktır. Saddler'ın ve hemen hemen aynı dönemlerde beraber olduğu Luis Serra ile olan uzun çalışmaları sonucunda plagayı yumurta halinde enjekte edilebilir bir hale getiren resesif plaga, resesif plaga ile enfekte olanlar üzerinde kontrol sağlayabilen master plaga ve eşeysiz olarak doğrudan daha fazla yumurta üretebilen kraliçe plaga ortaya çıkmıştır. Velhasıl resesif plagayı köylülerin üzerinde kullanan Saddler onları kontrol etmek için de master plagayı kendisine enjekte eder. Ve böylelikle bütün bir köy Saddler'ın avuçları arasında efendi köle ilişkisi kıvamı bir diktatörlüğe dönüşür. Artık bütün kontrol Saddler'a aittir. Saddler işlerinin daha kolay bir hale gelebilmesi için köyün rahibi olan Bitores Mendez ya da az evvel bahsettiğim Ramon Salazar gibi isimlere üst sınıf bir parazit verir. Bu isimlerden bir diğeri de Jack Krauser'dır. Başlarda Albert Wesker için çalışan fakat sonrasında parazitin gücüne karşı boyun eğen Krauser, tarikatın gözünü boyamak ve Saddler'ın güvenini kazanmak için Amerikan başkanının kızı Ashley Graham'ı kaçırır, Saddler'a teslim eder. Saddler'ın planı kabaca Ashley'e paraziti bulaştırdıktan sonra tekrardan eve göndermek ve bu sayede en başta Ashley'nin babası A B D başkanı olmak üzere diğer üst yönetim kadrolarında kontrol sağlamaktır. Dünyanın süper gücünü kontrol etmek hiç şüphesiz amacı dünya yönetmek olan biri için en sağlam başlangıçlardan biridir.
I am Osmund Saddler, the speaker for our Lord.
Elbette Saddler'ın planları Leon'un gelişiyle suya düşer. Leon Kennedy hem kendisi hem de Ashley'nin vücuduna enjekte edilen paraziti etkisiz hale getirir, Saddler'ı yener ve Ashley'i kurtarır. Böylelikle Osmund Saddler adlı efsane de sona erer. Finalde yapılan boss savaşıyla her ne kadar Saddler'ın öldüğünü görsek de tarikatın durumu hakkında kesin bir bilgi bulunmaz. Bazı kaynaklar Los Illuminados'un hala var olduğunu ve gizli saklı çalışmalarına devam ettiğini söyler diyerek videomuzu bitirelim.
Resident Evil serisinde Umbrella şirketi ile doğrudan ilişkisi olmayan ilk ana kötü Osmund Saddler'ın hikayesini izlediniz sevgili arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla Resident Evil videosu için kanalımda yer alan Resident Evil serisi adlı oynatma listesine bir göz atmayı ve yine Resident Evil serisiyle ilgili hangi videonun gelmesini istersiniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarım açıklamalarda mevcut. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.